Sevgili öğrenciler merhaba. Halkla ilişkiler karşılıklı fayda sağlayan iki yönlü iletişim sürecine dayalı dürüst ve sorumlu uygulamalarla hedef kitleleri etkilemeye yönelik planlı çabalar olarak tanımlanabilir. Günümüzde büyük ve orta ölçekli işletmeler, kurumlar ve diğer kuruluşlar halkla ilişkileri önemli bir yönetim fonksiyonu olarak görmektedirler. Halkla ilişkiler, kurumsal halkla ilişkiler, pazarlama amaçlı halkla ilişkiler, dijital halkla ilişkiler, finansal halkla ilişkiler, siyasal halkla ilişkiler, kurumsal sosyal sorumluluk, itibar yönetimi, medya ile ilişkiler, hedef kitlelerle ilişkiler, kriz yönetimi başta olmak üzere birçok uygulama alanını kapsamaktadır. Reklamcılık ise ürün ve hizmetlerle ilgili olarak tüketicilerin çeşitli iletişim kanalları ile bilgilendirilmesini ve bu ürünlerin satışını hedefleyen bir iletişim sürecidir. Reklamın gelişim süreci, üretimin artması ve geleneksel kitle iletişim araçlarının ortaya çıkması ile mümkün olmuştur. Ancak reklamcılıkta çarpıcı gelişim, internetin ve dijital iletişim platformlarının ortaya çıkması ile yaşanmıştır. Değerli gençler, fakültemiz Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında eğitime başlamıştır. Öğrencilerimize halkla ilişkiler, reklamcılık, iletişim, pazarlama, marka yönetimi, imaj yönetimi, kişiler arası iletişim gibi alanlarda zengin bir teorik içerik sunulmaktadır. Bölümümüzde bu teorik bilgilerin uygulamaya dönüştürülebilmesi de amaçlanmaktadır. Bu nedenle öğrencilerimizin yaratıcı yönlerini ortaya koymasına imkan sağlayan reklam atölyesi açılmıştır. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Anabilim Dalı'nda yüksek lisans eğitimine ise iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında başlanmıştır. Bölüm öğrencilerimiz diğer fakültelerle yapılan anlaşmalarla çift anadal programına devam etme olanağına sahiptir. Ek olarak Erasmus ve Mevlana programlarıyla yurt dışında, Farabi programıyla da yurt içinde farklı üniversitelerde eğitim alabilmektedirler. Mezunlarımız kurumsal iletişim, pazarlama, reklamcılık, medya yönetimi, sağlık iletişimi başta olmak üzere birçok alanda iş bulabilmektedirler.